Sözünüzü anlarım.
Hayatından ıhlamuru çıkarmıştı.
Ihlamur toplamak için izin istedi. Ee, olur dedikten sonra da çıktı. Çıkarken ayağa kalmış galiba. Düşerken biz görmedik. Düştüğü andan sonrasına fark ettik. O da yoldan geçen onun komşusu var.
Başkan, üç ay o ağacı koruma altına alalım.
O fark ediyor. Şiddetli düşerken tutmuş aşağıdan, biraz esnetmiş ama e, kalçasına e, demir girmiş.
<laughs> Tutar keser.
Biz buradan gittik. Aşağı doğru sarkmış yani, kafa aşağıda, kalça demirde, eller aşağıda. E, ön taraftan arkadaş omuzundan astı. Biz de e, o sivri demirin şeyine yumruğumuzu koyduk. Hani kaldırdık bir daha şey yapmasın diye ama müthiş kan aktı. Sonra işte el birliğiyle yerinden kaldırdık, aşağı indirdik. Aa, delik yere tampon yaptık kanama fazla olmasın diye. Bu arada kendisi de bacağım uyuştu diye şikayette bulunuyordu. Ama şuurunu kaybetmedi yani.
Recep ayıp oluyor ama.
İşte o arada ambulans geldi. Ambulansta tedavisini yaptılar. Ee, son anki durumunda bir şey diyemiyoruz yani şu anda. Kalçası şu demire battı. Hatta kan pıhtısı var burada. Kalça burada. Gövde buradan aşağıda böyle bu şekilde düştü. Dolayısıyla buradan bir arkadaş omuzdan destek verdi. Biz de iç taraftan buradan kaldırdık. Şu çatı, çatalın arasından bak kan izi hala vardır. Öbür taraftan indirdik aşağı. Kalçasında açılan yaraya tampon yaptık. Ambulans gelinceye kadar bekledik yani. Nasıl göstereyim? Buradan indirirken kan aktı böyle zaten yani. Mühim olay şu demirde oldu yani. Dış tarafa doğru askıda kaldı kendisi. Var ucunda biraz ama daha ziyade bu demir girdi kalçasına.
Metin abi. Bu da kanlanmış. Bunu da döküyor.